Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Bugün turnuva yapıyoruz. Evet, etkinlik odası hazır. Muhammed arkadaşlar her gün etkinlik takvimini arkadaşlar buraya paylaşıyor. Buradan görebiliyorsunuz ve etkinlik duyuruya da bakabilirsiniz. Ve etkinlik odasında kardeşlerimizi çektik. Birinci olan bir kardeşime RGB klavye vereceğim arkadaşlar.
O zaman etkinliğimiz şu an 35 kişi.
RGB klavye 35 kişi vesaire atlayacak ve birinci olan da turnuvada kazanmış olacak.
5 kişi zaten kendi arasında kapışır ya.
Etkinlik odamız böyle ve birinci olan kardeşimizi yukarı sesliye alacağız.
Zaten bir kod olacak. Onu nasıl yapılacağını
Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi UFO kullanmak serbest. Tamam mı? Her şeyi kullanın. Kullanabilirsiniz. Herkes istediği yere atlayabilir. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Hak eden kazansın. Kazanana klavyesini yolluyoruz yarın. Hadi bakalım. Haydi. Güzel kostümler güzel abi. Şu ne kostümü lan böyle? Kuru kafa. Alanına doğru geliyoruz. Ahmet K 38 başından beri arkadaşlar şu an UFO'yu kullanıyor. Aşağı bölgeye doğru inecek çünkü oradan bir damage gelirse aşağı düşecek diye düşünüyorum. İki tane de portalı var. Zıplatan karesi var. Bir UFO'yla daha darlama görüyoruz öbür tarafta. Prince birazcık daha artık alana girmesi lazım. Solunda drop var fakat birazcık daha ilerlemesi gerekiyor. Şu an odaya girerken hepsi çok heyecanlıyız. <laughs> Elini titrediklerini söylüyor. Turnuvadalar birinci olan güzel bir klavye kazanacak. Fatih kardeşlerinden, abilerinden. Şimdi birazcık daha dış tarafa doğru gidiyor. Hak biraz iyi gibi. Bakalım iyi oynuyor gibi. Neler yapacak göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Anonim 307'ye şu an UFO ile bir darlama var. UFO'yu serbest kıldık. Yapacak bir şey yok. Oyunun verdiği bir olay bu. Arenada kastı olmuyor. Oradan bir darlama geldi. Fakat şu an Anonim 307'nin durumu çok zor. Bu build'i var aslında. Bu build niye atmıyor? Alan dışına gitti. Büyük ihtimalle bize şu an laf yapıyor ama Anonim 298 loot'una loot katıyor. Yapacak bir şey yok abi. UFO'nun serbest olduğunu dedik ve build'im var. Orada build atabilirdin. Temelden orayı vurabilir ama 298 numaralı oyuncunun şu an loot'u çok iyi. Loot'u cidden çok iyi. Build'ini de çok kasmış. Hemen temelden bir kasma geliyor orada. 104'lük bir damage. Temelden yıkacak orayı. Tam tutturamıyor ama karşı rakip anladı, aşağı indi. Karşı rakip anlayıp aşağı attı ve Utkay'a bakıyoruz. Utkay şu an AFK. Utkay kardeşimiz AFK. Büyük ihtimalle annesi çağırdı içeriden ve Utkay ya internete gitti ya bir şey oldu. Son geceler de evin içinde bu arada. Burada bir tane daha oyuncu vardı. Aslan öldü. İzinsiz misafir Aslan'ı da düşürüyor. Son dipi var. Son geceler burada bekleyecek. Herkes beklemeye oynuyor. Bu arada Abdülkadir artık evden çıktı. Neden evden çıktı onu da anlamış değilim.
Sol tarafa doğru gidiyor. Bir damage geliyor ve Mantı Bey 77 Ahmet'i düşürüyor. Son 13 kişiye giriyoruz. Loot'u çok iyi. 4 tane balığını almış. Build'inin de hızlı olduğunu düşünüyorum. Aşağı bölgede bir savaş var. Legando sağ taraftan birazcık da alanın içerisine girmeye çalışıyor. PvP Landro'yu izliyoruz ve çok güzel bir kapışma izleyeceğiz burada. Build'in yukarı attı ve rakibin üstünde aşağı inmesi onun için kötü oldu. Aşağı inmesi onun için kötü oldu. Yukarı zıplayarak bir build attı karşısında aslında. Karşısında M4 ile bir darlama gelecek galiba orada. Rakibini darlıyor. Build atmasına izin vermeyecek. Kaçıyor. Aslında orada inip hani build'in altına inmeseydi belki bir pompalıyla damage sağlayabilirdi. Şu an karşı rakibi de onu da darlamaya başladı. Build'i hiç yok bu arada. Build'i hiç yok. Drop'a çok yakın. Kendisini ifşa da etmek istemiyor. Çok güzel. Onu da yedi. PvP Land Pro neler yapıyor anlamadık şu an. Drop'u almaya gidecek. Şimdi karşı rakibini izliyoruz şu an. Hak İlkay. İlkay izliyoruz. İlkay'ın yukarısından büyük bir darlama var. Son geceler karşısında şu an. Build'ini attı. Hızlı build'ler görüyoruz. Son geceler onu kapatabilecek mi? Hemen kendine bir alan açmaya çalışıyor. Kaçtı arkadan demeç yiyeceksin. Arkanı kapatman lazım. Son geceler istiyor işte. Tak takı olan kazanacak ama bu rakibin de tak takı var. İlkay'ın da tak takı var. Bakalım son geceler mi İlkay mı alacak? Sayın seyirciler, muhteşem bir vs izliyoruz şu an. Hemen fondipini bastı. Hızlı build açıyor. Karşıda da şu an fondip var. Herkes fondip almış. Rakibini hapsetti. Büyük bir build savaşı izliyoruz. Bakalım İlkay mı alacak, son geceler mi? Hep birlikte bu muhteşem vs'yi izliyoruz. Bakalım soldan bir darlama var. Bu ulti üstünü aldı, hemen aşağı indi. Rakibi bu ulti üstünü aldığı için aşağı indi. Aslında build atmaktansa direkt darlaması daha mantıklı olabilirdi. Yukarıdaki hemen darlıyor çünkü alan dışında kaldı. İlkay'ın hemen bir şeyler yapması lazım. İlkay elinde çok build tutuyorsun İlkay. Artık damage vurman lazım İlkay. Son geceler burayı bırakmıyor. Fondipini attı. Hemen balığı var. Balığına güvendi. Balığına güvendi. Oradan bir damage gelir mi? Gelmedi. O damage gelseydi son geceler korkabilirdi ve trambolinini attı. Son geceler oradan çıkışını sağlıyor ve King Love You'yu izliyoruz şu an. Karşısında aslında bir arkadaş var. Hemen atması lazım. Build yıkıcı attı. Bir build yıkıcı daha geldi. Darlaması lazım onu. Hayır, aşağıdaki adam önündeki rakibi korudu. Önündeki rakibi korudu build atarak. Neler izliyoruz şu an? Muhteşem savaşa doğru gidiyoruz. Build üstünlüğünü almaya çalışıyor. Çok hızlı build'ler açıyor burada King ama artık alan geldi. Yukarı çıkması lazım. Hepsi alana bakması gerekiyor. Şu an bir build geldi. Aslında bir tane hit geldi oradan 25. Beyaz olduğunu biliyor rakibinin ve rakibi öldü. Rakibi şu an öldü. Bakalım son yerde King Love'u izliyoruz. Yukarıdan büyük bir darlama var. Slayer Utku bir kişiyi daha darladı ve orada Adam istiyor. Adamın beyaz olduğunu anladı. Beyaz olduğunu anladığı için arkadaşlar adamı şu an darlaması lazım ve build üstünlüğünü alırsa orada bir şeyler yapabilir. Çünkü 100 armoru var ve PvP Land Pro dedi ki sakin ol arkadaşıma dokunma dedi ve muhteşem bir kill çıkartıyor oradan. Kuri'yi izliyoruz şu an. Kuri'nin her şeyi mavi ama balığı olan kazanacak. 24 canı var. Son gecelerin artık fondip atması lazım. Yukarıdan büyük bir darlama geliyor. Kuri'yi izleyelim şimdi. Kuri kendine alanı açtı ve bekliyor. Çok fazla balığı var. 24 can var. Yanlış yere attı ve 16. Son geceler. Mantı Bey son geceleri avlıyor. Bakalım RGB klavyeyi kim alacak? İnanılmaz heyecanlı bir oyun Fatih turnuvası geçiriyoruz. Birinci etkinliğimize bakalım. RGB klavyeyi kim alacak? Evet, Legendo hep bekliyor. Hep bir adamı gördü. Rakibine bilerek dalmıyor. Şu an son 5 kişi arkadaşlar kaldı ve klavye için savaşıyorlar şu an. Soldaki rakibi görmedi ve UFO'ya gitti. UFO'yu düşürürse belki bir şeyler olabilir. Yardım etmiyor. Hala sakinin Legend koruyor. Kim darlıyor orayı bir izleyelim. Kim darlıyor? Kuri darlıyor. Ve şu an son 3 kişi kaldı. Son 3 kişi kaldı. Yukarıdan da büyük bir darlama geldi. Kuri aşağıda şu an. Bakalım kim kazanacak? Sonraki oyuncuya geçiyoruz. Niye sadece Kuri'yi izliyoruz bu arada? Evet, PvP Land Pro fena oynamadı bugün. Güzel yerlerde kaldı. AWP killini de aldı ama yukarı nasıl çıkacak? Tabii ki de zıplatan karesi var. Zıplatan karesi var. Legendo hala bekliyor. Legendo kazanırsa arkadaşlar hiç şaşırmayın. Bakalım Discord'da kim kazanacak ve kendisini sesli sohbete çekeceğiz. Herkes artık kendini kapatmaya başladı. Kuri'yi izliyoruz. Kuri yukarıda bekliyor. Kuri sadece beklemede. PvP Land Pro hala yukarı çıkamadı. Canı çok az. Materyal arıyor. Yukarı çıkması lazım. Build'i yok. Hemen build alması lazım PvP Land Pro'nun. Hemen alması lazım. Bir zıplatan at oraya. O taşa bir zıplatan at. Çok kötü durumu. Çok kötü durumu. Hayır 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 hayır. Zıplatan atabilirsin o taşa. Büyük ihtimalle 300 materyal var diye biliyorum. Düşünüyorum. Evet. Dediğimizi yapacak PvP Land Pro. Arkasında büyük bir alan var. Böyle bir şey görmedim. Bu çocuğun yerinde olmak istemezdim. O taşı zıplatan kare atabilirdin temele atıp. PvP Land Pro'nun yapacak hiçbir şey yok. AWP ile belki kill alıp ikinciliğe oynayabilir. Yukarıyı izlemek istiyorum. Curry burada kaldı ve diğer oyuncuya bakmak istiyorum. Gene Curry'yi gösteriyor. Son iş kişi Curry'e rakibinin sıkıştığını gördü ve istiyor onu. Aslında darlayabilir. Aslında darlayabilir. Legend izliyoruz şu an aşağıda. Legend de çıkmayı başarmış bu arada. Artık son 3. Bakalım klavyeyi kim kazanacak?
Bekliyoruz. Evet, alttan büyük bir darlama var. Curry'e niye hep Curry'i izlettiriyor bana? Evet, PvP Land Pro'nun durumu çok kötü şu an. Burada kaldı. Allah'tan alan da burada kaldı. Belki birinci olursa inanılmaz bir sürpriz olur. İnanılmaz bir sürpriz olur. Artık birini aşağı düşürmesi lazım PvP Land Pro'nun. Çünkü yapacak bir şey kalmadı. Full darlaması lazım. Yukarıdan da bir darlama geliyor. Curry aslında neden M4'le darlamıyor? M4'le darla. 30 canı var. Evet. Tek tek sıkacaksın. Öldü. Aga be. Çok kötü öldü. Bakalım Curry mi alacak? Büyük ihtimalle bugünün galibi Curry olabilir. Çünkü üst tarafta aşağıdaki rakibi arkadaşlar sıkıştı. Aşağıdaki artık Turtle bir şeyler yapması lazım. Ama loot'u iyi. Trambolini var. Belki üstte de çıkabilir. Aşağı bir aşlama olursa trambolini atardım ben olsam. Şu an atması lazım ve dediğimi yaptı. Çok güzel bir mantık çünkü balığı var. Evet, şimdi üstünlüğü kurdu. Legend üstünlüğü kendi üzerine aldı ama rakibini istiyor. Bakalım RGB klavye kimin oluyor? Hemen Curry'e dönelim. Artık Curry aşağıda. Biliyorsunuz bu oyunda yukarıda olan kazanıyor. Yukarıdan büyük bir darlama geldi. Curry çok hızlı build atıyor. Çok hızlı build atması aslında rakibinin önüne geçecek. Hemen zıplatanın da attı. Bir paradoks edası yaptı bu arada. Biz buna Fortnite literatüründe paradoks edası deriz. Yukarı çıktı, hemen turtle atması lazım. Evet, kendini kapattı. Karşı tarafı izliyoruz şimdi. Legend ne yapacak? Son yerdeyiz. Kim kazanacak? İstiyor. Rakibi istiyor. Rakibi istiyor. Legend de bir şeyler yapmaya başladı. Şu an artık build savaşı. Artık build savaşındayız. Şu an Curry üstte. Şu an Curry üstte. Bir de gelir mi gelmedi. Hayır. Curry vurdu. Legend vurdu. Bakalım. Çok heyecanlı bir maç. RGB klavye hangi kardeşimizin olacak? Bekliyor. Hala iki zıplatan karesi var. Hala iki zıplatan karesi var. Materyal bitmez. Materyalleri hala ver ama hala Legend yukarıda. Hala Legend yukarıda. Hala Legend yukarıda. Vurması lazım. Çok build'li oynuyorlar aslında. Büyük bir damage gelir sonra zaten rakip korkacak. Evet. Oradan bir damage gelir mi? Geldi 38'lik bir damage. Geldi 38 damage ama hayır. Hayır hayır hayır. Düşürmesi lazım. Düşürmesi lazım. Ve Legendo bekledi. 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 Ve birinci oldu arkadaşlar. Legendo 714. Arkadaşlar, tebrik ediyoruz Legendo'yu.
Galiba.
Son yerde ciddi anlamda arkadaşlar her yerimden ter aktı. Tamam mı kardeşim? Aşağı düşen mi dersin? Bu yildi biten mi dersin? Tamam mı? Legendo'yu tebrik ediyoruz arkadaşlar. Hemen nickini alalım kardeşim. Bulalım Legendo'nun kim olduğunu.
Bu arada aşağıda kalan arkadaş harbiden orada zıplatan karayı atıp yukarıdaki taş materyalini alabilirdin. Neden öyle bir hareket yapmadın onu da bilmiyorum. Olabilir, heyecandır.
Umut 17.
Hemen kupasını almak üzere Umut 17'ye yanımıza davet ediyorum arkadaşlar. Alkışlar eşliğinde Umut kardeşimiz birinci oldu.
Ben davet edeyim.
Diğer arkadaşlarımız üzülmesin harbiden. Arkadaşlar hepinizin eline koluna sağlık. Kimse pusmadı. Rushladık. Bu arada UFO'ya ölen bir arkadaş vardı. Tam safe'in dışında. O arkadaş büyük ihtimalle bize küfür etti. UFO'yu <laughs> aktif yaptık diye kardeşim.
Hatta.
<laughs> Çocuğun kafasına vurdular. Semaya uçtu. Böyle bir şey yok. Ve Umut 17.
Hoş, hoş geldin bakalım.
Evet, mikrofonlarımızı Umut 17'ye veriyoruz. Umut'cum hoş geldin. Birinci oldun. Neler söyleyeceksin? Kaynanana selam söyleyebilirsin buradan.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasıl bir duygudu? Kanka bu arada pustun, yürüdün, ten, ten, ten. Sonda yardırdım be kardeş.
Vallahi abi küt, kalbim küt küt çok şey yaptı. Attı.
<laughs> Eyvallah
Yapacağım bir şey yoktu.
Vay be.
eyvallah. Güzeldi.
Helal olsun.
Bu arada senin oradaki en büyük karın aşağıda biri kaldı, tamam mı? Materyali bitti. Ondan sonra sen o rakiple bir build savaşına girdin ya son yerde. Orada en son yerde yukarı çıkman seni kurtardı. Çok güzeldi bu arada. Kardeşim Umut'cum tebrik ediyoruz seni. Diyeceğim bir şey var mı buradan? Soru olur, başka bir şey olur. Selam söyleyebilirsin buradan. Nacizane. Yok galiba. Umut kardeşimiz şu an heyecanlı. Olabilir Muhammed. Şimdi mikrofonlarımızı Muhammed'e uzatıyoruz. Muhammed'cim nasıl bir maçtı kardeşim?
Evet. Ya şahsen ben izleyemedim ama gönül izleyerek.
İzlemedin. Tam senin de Allah cezanı vermesin. Yapımda ve emeği geçen herkesin <laughs> topunun Allah cezasını versin.
İzleyemedik ama.
Arkadaşlar bu arada Umut'cum bizden RGB klavye kazandın kardeşim. Switch'li. Tamam mı? Kullandıkça beni hatırla. Muhammed abini hatırla. Tamam mı kardeşim? Sen Muhammed'e bilgilerini vereceksin. Biz sana yarın güvenilir bir şekilde, tamam mı, kargonun çıkışını yapacağız. Tamam mı Umut'cum?
Aynen. Bana özelden adresini falan.
Umut yaşıyor mu evladım? Oğlum 1 milyon dolar kazanmadın la, klavye kazandın. Aa, Umut gitti.
Umut gitti galiba.
Umut Bey.
İstersen bana özelden adresini falan yaz.
Tamam, Umut şu an arkadaşlar iptal.
Hatta evet.
Tamam, güzel. Umut iptal oldu abi. Yapacak bir şey yok.
Hayda. Umut kaybettik.
Kardeşlerim güzel bir video oldu. Umut'a klavyesini vereceğiz ve Discord'daki anlarımıza, foto anlarını da paylaşacağız. Güzel bir etkinlikti. Beğenilerinizi bekliyorum.
Elektrik mi gitti? Umut'un elektriği gitmiş.
Oyun Fatih'i manyak bir geri dönüş yapacak abi. Let's go boys.